Merhabalar. Bundan sonra inşallah biraz daha sık video yapmak istiyorum. Hem burada kendi kanalımda astro gündem videoları, öngörüleri nasıl yaptım merak edenler için, öngörü yöntemleri değil belki ama eğitimde vermediğim için biraz astro bilgi vereyim istiyorum. Biraz astrolojiyle ilgilenenler için genel kültür, yani aslında asıl bilmemiz gerekenleri bir anlatmak istiyorum. En son haberde de inşallah ışık sorunumuz hallediliyor. Ve orada da öngörü videolarıma devam edeceğim inşallah. Şimdi Venüs Balık Burcu'nda 12 Mart'ta girdi. 5 Nisan'a kadar Venüs Balık Burcu'nda kalacak. Venüs nedir? Yani önce bir onu anlatalım. Venüs çoban yıldızı. Bu eskilerin çoban yıldızı dedikleri yıldız var ya, Venüs aslında odur. Niye çoban yıldızı diyorlar? Şunun için aslında sabah yıldızı, akşam yıldızı, çoban yıldızı da diyorlar. Çünkü çobanların işte koyunlarını, neyse işte ineklerini falan onları otlatmaya götürdüğü, getirdiği saatlerde çıkan yıldız. Eskiden işte antik Yunan'da iki ayrı yıldız olduğu zannediliyor. Çünkü biz güneş doğmadan önce, güneş batmadan önce doğuyor. Bir de güneş battıktan sonra doğuyor. İki ayrı dönemde. Sonra Pisagor bunun tek bir yıldız olduğuna karar veriyor. Şimdi bu teknik bilgiler insanları sıkıyor ama yani biraz öğrenelim. Hani birazcık böyle TikTok kafasından, kafanın yarısı YouTube, yarısı TikTok, yarısı Instagram ya. İnsanlar onlardan çıksın istiyorum. Yani bu kadar da böyle boş beleş, etmeyin, otmayın, olmayalım istiyorum. Venüs'ü nasıl tanıyacağız? Gökyüzündeki en parlak cisim. Yani tabii güneş, gözümüzü alamıyoruz. Gözümüz kör ediyor, aşk gibi. Aşk nasıl gözümüzü kör ediyor? Güneş de gözümüzü kör ediyor. Ondan sonraki en parlak cisim Ay tabii ki. Yani böyle biraz dünyanın varoluşundan başlıyorum ama ondan sonraki en parlak yıldız Venüs. Jüpiter var ama Jüpiter en büyük yıldız, en parlak değil. Venüs gözümüzü alıyor. Her bakanın hoşuna gidiyor. Her bakanın hoşuna gitmesi ne demek aslında? Keyif demek. Venüs hayatın keyifli tarafı demek. Bu yüzden biraz cinsellikle de ilişkilendiriliyor. Cinsellikle ilişkilendirilmesini nerede görüyoruz? Venüs isminin verilme şeklinde bile görüyoruz. Araplar Venüs'e Zöhre diyorlar. Zöhre, Zehra, zührevi hastalıklar, cinsellik oradan geliyor. Venüs ismi Roma mitolojisindeki Venüs, Antik Yunan'da Afrodit deniyor. Afrodit şu arkadaki tablo var ya, o tablo. Orada Afrodit. Ben de astım eve. Haftanın 7 günü gezegenlerle hep bir şekilde ilişkilendiriliyor. Günlerin isimleri bile gezegen isimleri biliyorsunuz. Saturn Day, Moon Day, işte Mars günü Friday, Salı günü, Salı sallanır denmesinin sebebi biraz o çatışmalı geçebilir falan. Cuma gününü temsil ediyor Venüs. Venüs'ün kelime anlamı tıpta toplar damar.
Venler denir. Bunu başka programda anlatmıştım galiba. İzlemeyenler için yine anlatayım. Venler denir. Venüs toplar. Cuma gününü temsil eder. Cuma kelime kökü olarak cem etmek, cami toplanılan yer, cemaat olmak, toplanmak, cuma. Venüs topluyor. Yani Venüs'ün sembolizmi aslında güzellik, estetik, cinsellik, gökyüzüne nasıl baktığımızdaki en parlak yıldız nefis, hayatın nefsani tarafı, dünyevi nimetler. Bunların hepsi, dünyevi nimetlerin tamamı Venüs'le ilgili. Tabii Venüs'ün bulunduğu burç, haritadaki diğer gezegenlerle ilişkisi, ev, burcun derecesi, bütün bunlar bizim hayattan keyif alma şeklimiz, aşk, ilişkileri de temsil ediyor ve parayı da temsil ediyor. İlişkilerdeki nasibimiz, paradan yana nasibimiz, bunların hepsini Venüs temsil ediyor. Evet, günlerden Cuma'yı yönetiyor. Bu yüzden biraz Müslümanlıkla da ilişkilendirilir Venüs. Venüs'ün haritada bulunduğu evde işte bu toplamak ya, evde toplanır. Yani mesela birinci evimizdeyse Venüs, yükselenin üzerindeyse ilgi, başka karşı cinsin, özellikle karşı cinsin ilgisi, başka insanların ilgisi bizim üstümüze toplanır. Güzellik, estetik, etli bir yüz verebilir Venüs birinci evde. Yani ne yaparsanız yapın, benimki gibi <laughs> istediğiniz kadar bişektomi olun, benimki gibi bir türlü incecik bile olsanız zayıflamayan bir yüz verebilir. Venüs birinci evde mesela. Venüs ikinci evde ne yapar? Para, maddi değerler. Yani hatta gayrimenkul de buna dahildir. Bu konularda bir nasip verir, toplanma verir ama tabii bu tamamen, yani bu kadar basit değil. Venüs çünkü hepimizin bir yerlerinde ve hepimizin hayatı Venüs'ün bulunduğu yerde çok iyi de diye bir şey de yok. O yüzden derecesi, burçları, konumu vesaire. Şimdi Venüs'ün balık burcuna girmesi ne demek? Venüs balıkta iyi çalışır. İyi çalışması ne demek? Yani Venüs mesela bir akrep burcunda hiç iyi çalışmaz. Niye akrep burcunda iyi çalışmaz diyoruz? Venüs bir yandan boğa burcunun da yöneticisi. Güzellik, estetik. Onun tam karşısındaki ve terazi burcunun kesinlikle yöneticisi. Bence terazinin daha çok yöneticisi Venüs. Yani boğa konusu evet doğru ama daha çok terazinin ve Venüs boğanın karşısındaki akrep burcunda son derece böyle kişiyi Venüs bizim nasıl sevdiğimizle ilgili. Nasıl sevdiğimiz ve sevdiğimize nasıl hissettirdiğimizle ilgili. Nasıl Venüs akrepte böyle acı çekerek sevmek, karşısındakini acıtarak sevmek, bir türlü rahat ettirmemek, kendisine bir türlü rahat etmemekse yine açılarına, derecesine göre değişmekle birlikte Venüs balık burcunda. Balık Şimdi balık nasıl bir burç? Güneş balık farklı, Merkür balık farklı, Venüs balık farklı. Balık için duygusal, romantik derler ya, evet öyledir ama yani balık öncelikle bir kere irasyoneldir. Yani Güneşi balık burcunda olan insanlar Başak'ın tam tersi. Dünyanın en pragmatist, en rasyonel, en işini bilen burcu, burç insanları tabii ki Başak. Başak'ın tam tersi biraz daha sezgisel, ruhun bir şeyleri bildiği, ruhun ilham aldığı bir burç, balık burcu. Şimdi Venüs'ün burada olması demek, duygusallık, ikili ilişkiler, aşkı, sevgiyi, yaşama şekli, bunun sezgisel, romantik, kesinlikle empatik, kesinlikle kıyamayan, yani karşısındakine kıyamayan, karşısındakini mutlu ederek mutlu olan, merhametli, dini duyguları, daha doğrusu manevi duyguları olan, yani hiç dinin olmadığı bir dünyaya bile, coğrafyaya bile doğmuş olsa bir şekilde ruhunun varoluşla ilgilendiği, yani varoluşla ilgilendiği, daha doğrusu varoluşla ilgilenmese bile varoluşla ilgilendiği değil. Venüs balık varoluşla ilgilenmek demek değil. Venüs akrep var varoluşla ilgilenmek demek. Yanlış söyledim onu. Söylemek istedim o değildi daha doğrusu. Venüs balık evrenin işleyiş mekanizmasındaki matematiği ruhu sezinler. Ve bu yüzden çok böyle gaddarlık, zalimlik, acımasızlık, merhametsizlik yapmaz. Tabii ne yoksa yapmaz. Yani Venüs balığın karşısında bir Satürn Başak yoksa yapmaz. Şimdi Venüs balık burcu evet irasyonel bir burç ama bütün balıklar irasyonel mi? Hayır. En irasyonel olmayan balık kim gibi görünüyor. Mesela Tayyip Erdoğan balık burcu, hem de balığın ilk derecelerinde ve Merkür'de balık, Venüs'te balık. Kesinlikle sezgisel, ilham alan zihin ve kendi bildiği, kendi inandığı, kendine olan inancı ve kendine olan inancıyla yapıp ettiklerinin dünyayı değiştirebileceğini düşünmesi ve bunun asıl gerçeklik olduğunu düşünür balık burcu. Yani balık yoğun haritalar ne yoksa dedik, Satürn Başak değilse. Şimdi hangi balıklar peki en rasyoneldir, gerçekçidir? Kesinlikle boğa. Yani Venüs balığın yanında Güneş balığın yanında bir Venüs boğa varsa, bir Mars boğa varsa, boğa kombinli balıklar en gerçekçi kombinlerdir, en gerçekçi haritaya sahip olan insanlardır diyebiliriz. Venüs Oğlak'ta da gerçekçidir ama Oğlak da, Güneş Oğlak kesinlikle gizli duygusaldır Oğlak. Yani bir balık kadar göstermez, gösteremez. Gösterirse pulları dökülür ama duygusaldır. Ama mesela Venüs Oğlak asla duygusal değildir. Ay Oğlak asla duygusal değildir. Yani Duyguları kopmaz, kopamaz. Duygularını kontrol eder. Neye neyi hissetmesi gerekiyorsa ona doğru kendini konsantre eder falan filan. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Hem astro bilgi olsun diye anlatıyorum. Hem Venüs balıkların tamamı ile ilgili genelleme yapmamak için anlatıyorum. Venüs balıkta bir Satürn Başak yoksa, bir Ay Başak yoksa, Güneş Başak olamaz zaten. Niye olamaz? Venüs çünkü Güneş'e yakın hareket eder. Yani ya Güneş'in burcunda olacak ya Güneş'in iki sonraki iki beriki, iki geriki burcunda olacak. Bu yüzden Venüs balıklardan işte bir Satürn Başak değilse, bir Mars Başak değilse, daha sezgisel, karşı tarafı memnun eden, mutlu eden, duyguları duygu selinde boğulmayı tercih eden, romantizm seven, melankoli değil belki ama melodram seven bir yapı verebilir Venüs Balık Burcu'na. Şimdi Venüs Balık Burcu'nda ne olacağız? Biz de böyle olacağız. Romantik olacağız. Yani daha mesela alkol, yani hayatın gerçeklerinden kaçmak için sığınılabilecek şeyler Venüs Balık için çok tercih edilebilir. Yani şu an Ramazan'da çoğumuzda yok ama din bunlardan bir tanesi aslında. Venüs Balık ya da Balık 12. ev ya zodyakta. Venüs Balık Tanrı sevgisidir. Venüs Balık Tanrı'nın ve dinin geleneksel boyutu değil, manevi boyutudur. Yani ruh evrenin işleyiş mekanizmasından haberdardır dedim ya, eğer çok böyle işte karşı taraftan Satürn etkisi yoksa, hatta yani Başak etkisi yoksa, biraz da ikizler etkisi yoksa ruh bilir bunu. Çünkü Venüs Balık hesap yapmaz. Yani hesaplı kitaplı, ben şöyle yaparsam sonucunda şu olur, karşı tarafta şöyle da strateji yapmaz. Pek satranç oynamaz Venüs Balık. Oldu, duyguları geldiği gibidir, duyguları aktığı gibidir. Şimdi bu Venüs Balık sürecinde bizim dikkat etmemiz gereken bazı günler var. Onları söyleyeyim hemen. 23 Mart bir açıdan şöyle bir gün aslında. Gelecekle ilgili kalıcı adımlar atmak isteyenler için eğer konulardan eminlerse, yani emin oldukları konular varsa güzel bir gün 23 Mart. Fakat bir yandan da şöyle şey bir gün, tehlikeli bir gün. Yani gerçek bir hayal kırıklığı günü 23 Mart. Çok yükseldiğiniz, gerçek olmayan konular, işler, görüşmeler, toplantılar, insanlar, bunlarla ilgili böyle kendinizi çok yükselttiyseniz eğer yukarıdan böyle aşağı düşebilirsiniz ve beliniz bu gerçeklikle kırılabilir. Aslında bir yandan evet şöyle ilişki ya da ilişkilerdeki işteki konu her neyse gerçeklikleri görüp ona göre yol almak günleri bugünler. Yani 23 Mart, 22 Mart, 24 Mart. Hayatın acı gerçeklerini kabul edeceğiz. Hayatın acı gerçeklerini Bununla karşılaşacağız ve burada ne yapmamız gerekiyorsa ona göre uzun soluklu. Yani bu gerçek olmayan hayallere kapıldıysak bu acı gerçeklerin yüzümüze vuracağı, gerçeklerle karşılaşacağımız ve hızla yapmamız gereken şeyleri yapacağımız günler. Eğer herhangi bir yani hayal kırıklığıyla ilgili bir konular yoksa gündemde, tam olarak Kayahan'ın bir şarkısı var ya, devamı var, bitmedi aşkımız. Konular, hayatınızdaki konuların uzun soluklu olarak başladığı, girişimlerinizin sonuçlarını şöyle somut olarak alacağınız ve kesin garanti sonuçlar alacağınız başlangıç zamanı 23 Mart. Aynı zamanda bugün bunu alıntılamak için söylüyorum. Şöyle bir gün tuhaf ilişkiler, ilişki skandalları duyabiliriz. Gerçekler acıtabilir. İlişkilerle ilgili maalesef bazı gerçekler acıtabilir. Kendi ilişkilerimizle ilgili de deneyimleyebiliriz bunları. Gündem olur. Yani ilişkilerle ilgili acı gerçeklerin ortaya çıkacağı günler. Burada yine ebeveyn çocuk ilişkileri, çocuklara üzüleceğimiz, ebeveynin, annenin, babanın kötü performansına üzüleceğimiz, kötü annelik babalık performanslarının, ebeveynlik performanslarının olduğu günler bugünler. Böyle çocuğunu bırakıp kaçan anneler, çocuğunu karısını bırakıp kaçan babalar, yakınlarıyla kaçan, komşularıyla kaçan anneler babalar mide bulandırıcı ve kınayacağız. Burada kınayacağımız belki aile içi, yakınlarla ilgili böyle bir takım olaylar var. Yine de kınamak iyi bir şey değil. Yadırgayabiliriz, üzülebiliriz ama kimseyi kınamayalım. Çünkü kınamak bir iddiadır ve kınamak, bunu tweet atmıştım. Çok yorum aldı bu. O yüzden de burada tekrar söylüyorum. Bu tam 23 Mart böyle kınama günleri. Kınamak Allah'a karşı biraz. Bu kişi bunu yaptı, ben olsaydım bunun yerinde asla böyle bir şey yapmazdım deyip iddiada bulunmak demek. Halbuki başka bir konu, derin bir konu ama fiillerin faili Allah'tır. Örnek ayet söyleyeceğim. O oku atarken sen atmadın, Allah attı. Burada biraz ilahi planda düşündüğümüz zaman herhangi bir insana bir kötülüğü, kınadığımız davranışı yaptıracak şekilde yaratan da Allah. İnsanların davranışlarının sorumluluğu kendilerine bile ait olsa bile. O yüzden kimseyi kınamıyoruz. Hele 23, 24, 25 Mart civarı kimseyi kınamıyoruz. Başımıza gelir. 24 Mart estetik için güzel bir gün olabilir. Fakat şöyle bir şey var burada. Yani Satürn'ü 15 derece Başak olmayanlar için ve Ay'ı 15 derece Başak olmayanlar için. Şimdi buna dikkat etmek lazım. Evet, şu gün spora başlamak için güzel bir gün, estetik olmak için güzel bir gün, iyi de yani benim haritamda da çok kötü bir açısı var diyelim. Bu 24 Mart, belki 23 Mart estetik için okey, eyvallah. Başka konularla ilgili hayal kırıklığı olsa bile estetik için okey. Fakat işte diyorum ya, Satürn'ünüz ya da ayınız 15 derece Başak'sa asla bugün sizin için estetik yapmak için uygun bir gün değil. Ama genel olarak güzel bir gün olduğunu söyleyebilirim. Venüs balık transiti boyunca evet genel olarak daha romantik, daha verici, daha yufka yürekli, daha yumuşak kalpli olacağız. Venüs Koç'a geçecek sonra işte 6 Nisan'dan itibaren ve hemen arkasından Güneş tutulması var 8 Nisan. 8 Nisan tutulması her tutulma enteresan, her tutulma kadersel. Bazılarımız için 8 Nisan tutulması hayat çizgilerini olumlu yönde değiştirecek. Bazılarını olumsuz yönde değiştirecek. İnşallah biz olumlu yönde değiştirenlerden oluruz diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.